Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlere asa modunu yüklemeyi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sözüm yetmiş üç aboneydi, siz de yaptınız. İndirmeye geçelim. İlk başta uygulamayı indirin. Sarkıyı verelim. Arama yerine bunu yazalım, Elhems yazalım. Bu arada arkadaşlar ben kurmayı gösteriyorum.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Buradakilerini kopyalıyoruz. Files'e tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Mojang tıklıyoruz. Kopladıklarımız buraya atıyoruz. Bende olmuyor neden?
Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden.
Çünkü ben önceden indirdim.
Nope.
Sonra ayarlara gelip eğer sizde uygulaması harici yapın gözüksün. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.